Merhaba, Haluk Bey'le görüşebilir miyim?
Merhaba, kimdeyim?
Meltem Çetinoğlu'nun avukatı Şule ben.
Ne? Ee, tamam, hemen söylüyorum. Bir dakika. Haluk Bey, Meltem Hanım'ın avukatı Şule Hanım geldi.
Ha. Tamam. Merhaba, nasılsınız?
Merhaba, teşekkür ederim siz.
Teşekkürler. Ee, bir şey içmek ister misiniz?
Çok fazla vaktim yok. Siz avukatınız aracılığıyla boşanma sürecini zaten başlatmışsınız. Ben meslektaşımla görüştüm, Meltem Hanım'la da konuştuk. Ee, kendisi de boşanma sürecini hızlandırmak istiyor. Eğer şuraya bir imza alabilirsem en yakın zamanda mahkemeden gün alacağız.
O da demek hızlandırmak istiyor.
Evet Haluk Bey, bir an önce bu durumu çözüme kavuşturmak istiyor. Siz zaten bu konuda bir adım atmışsınız.
Evet, doğru. Şuraya değil mi?
Evet. Merak etmeyin, işimiz çok kolay olacak. Anlaşmalı boşanma, en kısa sürede sonuç alırız.
Ee, ne diyelim? Buyurun.
Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Haluk Bey, içecek bir şey ister misiniz?
Ee, ben kendime çay alacaktım. Herkese getireyim o zaman. İçerideydi değil mi?
Hı.
E, pardon, ben de bir tane şey alabilir miyim ya?
Tabii.
Teşekkür ederim. Ne oldu ya?
Haluk Bey, stajyerler gelmek üzere. Nereye alalım?
Bence masaya geçelim.
Ee, evet, evet, masaya geçelim.
Haluk abi ben de dosyaları getireyim o zaman.
Tolga ben de sana yardım edeyim. Şişt, Tolga.
Efendim Tutku?
Ee, sen bugün İrem'le olmak istiyorsun değil mi?
İrem'le mi? Nereden çıkardın Tutku? Ne alakası var?
Ya sen olmak istiyor musun, istemiyor musun?
Yani istiyorum da sen bunu nereden biliyorsun?
Boş ver şimdi orasını. Bak sana İrem'le ilgili çok önemli bir bilgi vereceğim. Ama aramızda kalacak, tamam mı?
Tamam söz.
Bak şimdi İrem'in bir köpeği vardı, adı Efe. Tamam mı? Çok düşkündü İrem ona. Efe geçen sene bugün öldü. O yüzden İrem çok üzgün. Bence sen bugün İrem'in yanında olmalısın. Böyle onu güldürecek bir şeyler bulmalısın.
Ha, çok üzüldüm ya. Ben bu akşam onu düğüne davet ettim. Demek ki bu yüzden gelmiyor benimle. Ya Tutku çok sağ ol ya. Ben düğüne de gitmem bu akşam. Kesin bir şeyler de bulurum, onu eğlendiririm, mutlu ederim. Sen hiç merak etme.
Evet evet. Ee, yani bak e, ben şantiyeye tek başıma da giderim. Tamam, bence sen İrem'le birlikte olmalısın. Belki Haluk Bey de gelir benimle. Yani tabii eğer o gidiyorsa.
Çok sağ ol ya Tutku. Vallahi çok teşekkür ederim.
Ne demek Tolgacığım, her zaman.
Sen bunları al.
Demek bu güneş enerjisini adapte etmek bu kadar kolay.
Evet Haluk Bey. Amerika evlerin çatılarında güneş enerji sistemleri kullanmaya başladı bile.
Hem de normal çatı maliyetiyle aynı fiyata denk geliyor yani yaklaşık olarak.
Bir binanın ihtiyacı olan enerjiyi üreterek akülerde depoluyorlar. Böylece tüm elektrik ihtiyacınızı karşılayabiliyorsunuz.
Zaten gelecekte katı yakıt tüketen araçlardan vazgeçip hani bu elektrikli araçlar, dronlar kullanmaya başlayacağız. Hibrit araç kullanımı hayatımıza girmeye başladı bile.
E doğru yani.
Yani gelecekte araçlarımızı e, ürettiğimiz enerjiyle e, şarj edebileceğiz.
Peki bizim projemize bunu nasıl entegre edeceğiz?
Uygun olan her noktaya güneş enerjisi panelleri koyalım derim. Ayrıca tüm çatıyı güneş enerji sistemleriyle donatalım.
Ee, bir de sitenin uygun noktalarına insanların kendi araçlarını şarj edebileceği şarj üniteleri koyalım.
Ya şu anda belki e, insanların araçları uygun olmayabilir ama gelecekte muhakkak ihtiyaç duyacaklar.
Bak not al bunları. Fütürist bunlar ha.
Aldım Haluk Bey. Benim için gerçekten çok verimli oldu. Çok teşekkür ederim.
Olması olmazdı zaten.
Evet. Tamam, siz bunu bir inceleyin. Bizim projemize nasıl entegre edebiliriz onu bir düşünün. Böyle maliyetini falan çıkarın.
Tabii ki Haluk Bey.
Tabii Haluk Bey.
Bu arada Haluk Bey, geçen sizinle konuştuktan sonra biz bir araştırma yaptık. Size çok güzel bir ev bulduk.
Güzel.
Aynı zamanda benim bir emlakçı amcam var. Ona da haber verdim. Size uygun bir ev bulduğu zaman hemen haber verecek.
Daha da güzel.
Yani gösterelim.
Hah, işte bulduğumuz ev bu. Çok güzel, çok beğeneceksiniz. Bir de tam sizin muhitinizde.
Mahallenizde yaşamaya alışkın olduğunuz için o civarı taradık hep.
Tabii tabii. Ben mahallemi seviyorum. Ben yıllardır aynı kasaptan et alırım. Aynı manavdan domates alırım. Öyleyim ben yani.
Biz de zaten tam böyle düşünmüştük Haluk Bey.
Aynen.
Ee, görelim.
Şöyle.
Şu vardı sanırım. Beğendiğimiz ev bu Haluk Bey.
Evet, evet güzel.
Bak şu da var.
Birkaç tane daha vardı Haluk Bey. Bir saniye. Ha, bir de şu.
Bir dakika. Geri gel bir. Bir daha geri gel.
Ne oldu Haluk Bey?
Yok bir şey. Devam et, tamam.
Bunu da göstersek.
Aynen.
Haluk Bey, izniniz olursa biz çıksak e, bir konferansa katılacağız da.
Tabii tabii çıkabilirsiniz. Ne konferansı bu?
Mars'ta Yaşam adlı bir konferansa gidiyoruz Haluk Bey.
Mars'ta yaşam. <laughs> Ha, dünyayı bitirdiniz, şimdi sıra Mars'ta mı?
Elon Musk öyle demiyor Haluk Bey. Yani Mars'ta yaşam düşündüğünüzden daha da yakın.
Hayırlı mi? Biz bu dünyada yaşamayı başaramadık. İnşallah siz her yerde yaşayabilirsiniz. Neyse kalkabilirsiniz.
Kolay gelsin.
Size de sağ olun.
Sağ olun. Tolga, sen de Tutku'yla çık, şantiyeyi gezdir, işleyişi anlat biraz.
Ee, Haluk abi ben o konuyla ilgili size önemli bir şey söyleyecektim ama.
Nedir?
Ee, ya benim çok acil önemli bir işim çıktı da Haluk abi. Ben Tutku Hanım'ı daha sonra götüreyim şantiyeye. Gezdirir. Hani böyle rahat bir zamanda gezdirir, gösteririm, öğretirim.
Ee, yani Haluk Bey, e, ben yalnız da giderim aslında. Şimdi Tolga'nın işi varsa hiç bozmasın benim için planını.
Yok yok, yalnız gidemezsin. Ee, bir kere birilerinin sana anlatması lazım.
Hmm, peki, e, sizin işiniz yoksa sizle gitsek?
İşi var.
Ne işin var?
Ee, peyzajcılar gelecekti, onunla görüşecektiniz.
Onlarla dört gün sonra görüşeceğim.
Tolga, sen neden gitmiyorsun?
Ya benim gerçekten çok önemli bir işim çıktı acil. Yoksa ben giderdim Tutku Hanım'la.
Tamam tamam tamam, problem yok. Ee, biz gideriz. Ee, hadi çıkalım.
Ah, sağ ol Haluk abi.
Masamı toplamayın, döneceğim.
Tamam.
Evet. Hadi görüşürüz.
Tolga, sana gerçekten çok sinir oldum. Neden Tutku'yu Haluk Bey'le gönderdin?
Ya İrem benim daha önemli bir işim var dedim ya.
Neymiş?
Söyleyeyim mi?
Söyle.
Bugün seninle hayvan barınağına gideceğiz. Köpeklere mama götüreceğiz beraber.
Aa, nereden çıktı?
E senin Efe'yi çok özlediğini biliyorum. E belki böyle bir günde sana iyi gelir diye düşündüm.
Sen Efe'yi nereden biliyorsun ki?
Ha ben bilirim.
Ama arkadaşının düğünü var.
Ya olsun. Ben onun sonra gönlünü alırım. Çok yakın arkadaşım. Bence bu daha önemli bir konu.
Ya Tolga çok teşekkür ederim.
Ya hadi sen hazırlan. Daha mama falan alacağız. İşimiz çok.
Tamam ama bir dakika dur.
Ya.
Canım benim. Çok sağ ol. Hemen toplanıyorum ben.
Ben de.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde. Sır dolu şu halimiz oynar.